Selam. Bana burada Cikcik derler. Hemen Kübra Nisa'nın kanalına abone ol ve like at. Çünkü seninle çok yakında kanka olacağız. Haydi video başlasın. Nem nem nem. Ne kadar güzel bir tadı varmış bu şekerin ya. Nem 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 nem. Oh be, bizim çocuklardan gizlice burada yiyorum. Nem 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 nem. Oy, kafamdan bile daha büyükmüş ya. <laughs> Bakayım bizimkiler ne yapıyor. Ana ana, yakalandım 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 yakalandım. Eyvah. Açıklayabilirim. Aa, sizde de varmış şeker.
Ama bende yok ya, ben de vereyim.
Yok şeker, bitti şeker. Allah Allah. Hem yılbaşı geliyor. Git Noel Baba'dan iste. Noel Baba zaten hep yalanmış, kandırıyormuş. Hiç Noel Baba gelmiyor bizim kreşimize. Kandırıyor bizi. Kandırıkçı Noel Baba. Siz inanıyor musunuz Noel Baba'ya yoksa?
Evet, bence gelecek ve bize bir sürü iPhone getirecek.
iPhone mu? Ay, daha neler, şakacı şey seni. Sen inanıyor musun Berkeciğim? Ben inanmıyorum çünkü kandırıkçı bir şey. Noel Baba olsaydı zaten bizim buraya gelirdi. Hem belki beni evlat edinirdi. Hem Noel anne niye yok Noel Baba varsa? Yok demek ki hepsi yalan bunların, yalancılar.
Bence geyi geyi.
He, gelir mi? Peki gelirse bize ne getirir? Ne getirir sizce?
Bence bir sürü laptop bilgisayar getirir.
Laptop, bilgisayar falan istemez ya. Bana sadece çikolatalar getirsin. Şekerler getirsin. Bir de o geyikli arabası varmış ya hani. Beni ona bindirsin, gezdirsin. Ben başka hiçbir şey istemem. Ay, ay, zaten kimse beni evlat da edinmiyor. Yayamazlıklarım yüzünden herkes geri gönderiyor beni. Bıktım ben de. Ana bir dakika. Bir ses duyuyorum, siz de duyuyor.
Oh ho ho! Mutlu Noeller!
Ay, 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 ayağım acıdı, ayağım acıdı. Of. Öğretmenim bu kim? <gasps> Aa!
Aa, Noel Baba.
Noel Baba, bu da Noel anne. Oha, inanmıyorum. Noel Baba gerçekmiş. Ben seni yalan diye biliyordum. Sen gerçekmişsin Noel Baba.
Ho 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 ho! Evet Kübra'cığım, ben gerçeğim.
Oha, beni de tanıyorsun. İsmimi biliyorsun. O zaman sana söylediğim dileklerimi, isteklerimi yaptın mı?
Biraz düşünmem lazım Kübra'cığım. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ve tabii ki de senin çok fazla istediğin o çikolatalardan getirdim.
Ay, ya, sen var ya, sen dünyanın en... Zaten başka yok ama sen harika bir Noel Babasın. Dünyanın en harika Noel Babasısın ve tek Noel Baba sensin. Bir Duyamam, Noel anne de varmış. Noel anne, sen de çok güzel bir Noel annesin. Ya çok tatlısın. Şey, keşke benim annem babam olsanız be. Bütün yıl boyunca böyle oyuncak hazırlar ve gezerdim sizinle.
Ohohoho! Yavrum maalesef öyle bir şey yapamıyoruz ama sizler istediği sürece yanınıza gelip sizlerle eğlenmeye çalışacağız. Şimdi Ahmetciğim, güzel çocuğum, gel bakalım yanıma.
Çok heyecanlandım.
Noel Baba'dan istediğin şey bir iPhone'muş galiba. Al sana iPhone.
Aa.
Ha, bir dakika, ben kazıklandım o zaman. Ben de istiyorum iPhone. Ben çikolata istedim saftirik gibi. Bana ne, ben de iPhone istiyorum. Bana ne, bana ne.
Ohoho! Bir dahaki seneye iPhone'un senin de olur tatlı kızım.
Aa, hayır, hayır, olmaz, olmaz Allah'ım. Ben de salak bir kızım. Gittim de çikolata istedim ya. Niye böyle pis boğaz bir kız oldum ben Allah'ım. Gittim bütün dilek hakkımı çikolataya yaptım ya. Salak gibi ya. <laughs> Ay.
Evet çocuklar, haydi sıraya geçin. Hepinize hediyem var. Özellikle pratik öğretmeninize çok güzel bir hediye getirdim. Buyurun öğretmenim.
Aa, öyle mi?
Oo, teşekkür ederim.
Şey, ben bir daha sıraya giyeyim en iyisi. Kandırayım belki Noel Baba'yı. Şey, geç ben de şöyle.
Ohoho! Buyurun. Alın bakalım oyuncaklarınızı, hediyelerinizi çocuklar.
Ay.
Rudolf nereye kayboldu gene ya?
Ay şey, Noel Baba sıra bende, bana da hediyemi ver. Ben de iPhone istiyorum. Bir de şey istiyorum. Kendime motor bisiklet istiyorum. Bisiklet istiyorum. Uçan kaykaylar istiyorum.
<laughs> Kübra'cığım sen olduğunu biliyorum. Benimle dalga mı geçiyorsun? Kendinize iyi bakın. Mutlu Noeller diliyorum şimdiden. Haydi hanım yavaştan gidelim. Çocuklar siz de üşümeyin.
Mutlu Noeller.
Sağ olun öğretmenim.
Ama bir dakika. Bana ne ya? Ben niye böyle saftirik gibi kaldım? Öğretmenim bir şey söyle, gitmesinler. Bana daha bir şeyler vermediler. Ay of ya.
Noel Baba, küçük kızımıza da bir hediye verecek misiniz?
E, öğretmenim verdik zaten çikolata.
Ah, ben onu yuttum senin elindeyken, kalmadı bile. Bana lütfen, bana da iPhone ver.
Hmm.
iPhone istiyorum.
Oho! Mutlu Noeller.
Ana!
Nereye gidiyor?
Ana Noel annem de aldı kaçıyor. Geyikleri uçtu diye. Aa, ya, of nereye gidiyor, takip etmem lazım gizlice.
Gitti gitti Kübra. Gel kaybolursun.
Tamam öğretmenim. Aa, nereye gitti, şuradan izleyeyim bakayım.
Böyle Noel Baba geldi gitti.
Aha, gördüm sizi.
Hanım gel hanım çabuk. Ay.
Gördüm nereye gittiğinizi. Öğretmenim ben bir tuvalete gidip geleceğim şu yan tarafa, tamam mı? Siz burada duyun, hemen geliyorum.
Tamam.
Hanım gel de şuradan 2 dakika bir kahve alalım kendimize. Çok sıcak ya. Çok soğuk, çok üşüdüm. Hadi gel.
Aha gördüm seni Noel Baba. Gizlen gizlen Kübra. Ay nasıl da gizleneceğim bilmiyorum ama. Aha bir yere gidiyorlar. Ana kahve almaya gidiyorlar. Kübra koş, Kübra koş, koş Kübra koş koş koş. Ah. Ay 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 burada görür beni dur. Şu arkaya bin. Ha burada hayatta görünmez. Küçük Kübra burada. Oo geyiklere bak ya, gerçekmiş hepsi. Nerede kaldı? Noel Baba, Noel Baba. Benim artık babam ve annem sen olacaksınız. Bana ne, bana ne. Hem eğer...
Ho ho ho!
Ay ay geliyor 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 geliyor.
Mutlu Noeller. Hanım gel sen de söyle bakayım.
Mutlu Noeller.
Aa.
Hanım biraz daha içten ya. Kalk Rudolf kalk. Daha bir sürü hediye yetiştirmemiz lazım Noel'e kadar. Daha çocuklar bizi bekliyor. Mutlu Noeller. Ho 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 ho.
Ben de sizinle geliyorum Noeller. Ay, İnşallah fark etmezler beni. Aa, çok güzel oldu. Oo, evlere bak. Her bir eve yeni bir hediye bırakıyoruz galiba. Bütün çocuklar mutlu olsun diye. Aha.
Hanım ilk olarak buraya bırakacağım, tamam mı? Sen arabanın içinde kal.
Tamam bey.
Ho ho ho.
<laughs> Kübik. Biz de gidelim. Hem şu Noel Baba'nın torbasından iPhone'ları çalalım biraz.
Hadi bakalım hanım, kal burada, sakın gelme. Mutlu Noeller. Hop.
Ay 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 az kalsın görüyordu beni. Ay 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 kübik ay kübik ay kübik. <laughs>
Hemen kalkalım. Ho ho. Ho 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 ho.
Ay çok eğlenceli. Allah'ım keşke benim babam Noel Baba olsa ya. Çok güzel. Çok eğlenceliler. Ay, acaba onların evi nasıl?
Evet, şuraya da bir tane daha bırakalım. Hanım bunu sen bırakmak ister misin?
Olur bey, olur, bırakırım.
Hadi bakalım, mutlu Noeller demeyi unutma.
Tamam.
Bakayım ne bırakacakmış onlara da. Bakayım bakayım. O elinde ne var? Aa, hediye paketine bak, masmavi ne de güzel. Aha. Aha kapısına bıraktı.
Mutlu Noeller.
Ay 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 kübik. Saklan saklan saklan. Ay ay. Hah bindim. <laughs> Hadi bas gaza Noel Baba, bas gaza. Kim tutar seni?
Ho ho ho.
Ho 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 kübik burada. Ho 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 Noel Baba.
Hanım yavaştan evimize gidelim mi?
Bas gaza Noel Baba.
Gidelim bey, gidelim.
Ho ho ho! Mutlu Noeller çocuklar.
<laughs> Ben de sizin evinize geliyorum, yaşasın. Noel Baba babam, Noel anne de annem oldu. Bana ne, bana ne, gitmeyeceğim artık sizden, bana ne. Of, evlerine bak. Nerede acaba, şuradaki ev mi? Vay, ne de güzel bir eve benziyor. Şehir turu yapıyoruz ya.
Ho ho ho.
Çok eğlenceliler, çok eğlenceliler. İyi ki böyle bir ailem oldu. Gerçi henüz haberleri yok ama olsun, beni hiç ilgilendirmiyor. Benim ailem olacaksınız siz. <laughs>
Hanım son olarak şu askeriyeyi de bırakalım ya. Onların doğru düzgün hediye aldıkları yokmuş. Onlara da güzel şeyler götürelim.
Götürelim bir bakalım.
Ho ho ho. Hanım atla bakalım. Bekliyorum seni burada.
Tamam.
Mutlu Noeller.
Ay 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 ay. Ay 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 kübik. Kübik saklan kübik. Ay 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 ay, görmedi inşallah beni.
Hı?
Ay ay, saklan saklan.
Hmm. <chuckles> Hanım hadi artık yavaştan yukarı gel. Seni bekliyorum.
Ay şu çantasından hediye mi çalsam? Neyse, o eve götürene kadar şurada lollipop yiyeyim. Nem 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 nem. Çok lezzetli şekerim. Noel anne gelemiyor galiba. <laughs> Gelemiyor ki Noel anne. Ay çıkamıyor yazık, kanatları yok Noel annenin. <laughs>
Hanım hadi.
Bey ben çıkamıyorum.
Tamam dur bekle. Aşağıda buluşalım o zaman.
Yazık, Noel anne çıkamıyor. Noel baba da onu kurtarmaya gidiyor. Yaşasın. <laughs> Aha, geliyor. İşte Noel anne geliyor. Ama kapıyı açamıyor çünkü evin sahibi yok. <laughs> Şaşkın Noel anne ve şaşkın Noel baba.
<chuckles> Arada böyle olur hanım, üzülme. <chuckles> Gel yana doğru, yana doğru, evet. <chuckles>
Aha geldi işte. <laughs>
Evet, yavaştan evimize gitsek çok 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 iyi olacak.
Hadi artık götür bizi Noel Baba evine.
Oh ho!
Götür. Uçan geyikler.
Evet, sakin ol Rudolf, sakin ol kızım.
Hadi götür bizi.
Haydi bakalım. Hanım bak yavaştan akşam da oluyor.
Aynen akşam olmaya başladı.
Belki bir akşam şehir turu yaparız.
Aa. Oley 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 oley.
Olur.
Evimizi kimse görmüyor değil mi?
Yok görmüyor baktım ben.
Tamam hanım, yavaştan arabayı yok ediyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Oho! Sihirle dolsun yılbaşı.
Anam.
Artık arabamızı kimse göremez hanım. Hadi in bakalım cücelerimiz neler yapıyormuş.
Ne cüceler mi? Cüceleri de mi varmış?
Cüceler kendinize ne yaptınız? Kurabiyeye döndürmüşsünüz kendinizi.
Ana! Cüceleri de varmış bunların. Ben de tek cüce benim sanıyorum.
Hadi geçin içeri, geçin. Geçin. Sizi tembeller. Hiçbiri de çalışmamış. Sen de geç. Sen kendini ne yaptın cüce? Kıza çevirmiş, şuna bak hele.
Eyvah beni fark etmedi.
Evet.
Saklan Kübra saklan. Ay ay şuraya saklan. Ay ay ay. Ay burası çok soğukmuş. Ay burası çok soğuk. Donuyorum donuyorum donuyorum. Noel Baba.
Güzel.
Noel Baba kapıyı aç, donuyorum. Noel Baba donuyorum. Noel Baba.
Ne oluyor ya? Ah.
Dı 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 dı. Ay, çok üşüdüm çok üşüdüm çok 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 üşüdüm.
Geç şuraya cin cüce, geç.
Cincüce mi? Cincüce kim ya? Ben Kübra Nisa'yım. Sen.
Aa, sen ne arıyorsun burada?
Ay şey. Ay, ben şey sizi çok sevdiğim için arabanıza atladım ve sizin evinize kadar geldim.
Hadi gel, çabuk gel. Dışarı donacaksın orada.
Ay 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 çok üşümüştüm. Teşekkür ederim.
Çık bakalım şuraya.
Çıktım şuraya. Ay şu cincüce kim ya?
Bak burada olanları görmemen gerekiyordu yalnız. Sen bir çocuk olarak bir sürü şey görmüşsün. Şimdi ne yapacağız?
Noel Baba bence beni evlat edinmelisiniz. Çünkü benim bir ailem yok ve siz gerçek bir anne baba olmak için çok idealsiniz. Lütfen beni anne baba edin.
Ho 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 ho. Ama bizim bir sürü zaten çocuğumuz var. Bak burada bir sürü cin cücemiz var. Bunlara bakıyoruz.
Ama onlar cincüce, ben Kübra Nisa'yım.
Seni
Gerçek çocuğum. Beni evlat edinin lütfen. Lütfen.
Hanım daha önce eşi benzerine rastlanmamış bir şeyle karşı karşıyayız. Noel çocuk olacak ilk kez.
Ya beni evlat edinirsiniz ya da bu evi yakayım, tamam mı? Yayamazlık yapayım sürekli.
Ne?
Her yerde bağırayım. Noel Baba'nın suyu, Noel Baba'nın evi burada. Gelin gelin bulun evini, burada bağıracağım işte.
Tamam tamam. Tamam.
Gelin gelin burada, Noel Baba burada, Noel Baba burada. Hep oyuncak yapar, hep oyuncak yapar. <laughs>
Kübra.
Efendim Noel Baba.
Seni evlat edineceğiz.
Evlat edindiniz mi? Kim edindi?
Edineceğiz, edineceğiz.
Ha.
Karar verdik.
Gerçekten mi? O zaman gidelim de öğretmenimden beni evlat edinin ya da siz boş verin öğretmenimi ya aman. Siz edindiyseniz ben hep burada kalayım, öğretmenim de merak etsin beni, bana ne? <laughs>
Öyle şeyler yapmak hoş değil tabii ki. Biz öğretmenini arayıp durumu en kısa zamanda bildirelim. Hanım, siz çocuğa birazcık içeriği gösterin. Ben de aracı hazırlatayım da gerçekten evlat edinmeye gidelim.
Ay yaşasın yaşasın. Ben bir evi karıştırayım hemen. Bakalım neler var.
Aman dikkat edin, bir şey yapmasın.
Ana bu ne be, müzik kutusu mu? Bu ne biçim bir şey? Anam. Oo, buraya geyikleri park ediyorsunuz demek. <laughs> Yayamazlık zamanı, yayamazlık zamanı. Oley oley, hediye paketleri benim olsun. Artık istediğim iPhone'da benim olacak çünkü Noel Baba'nın evi demek, hediyeleri demek benim demek. Dur bakayım şuradan. Nerede ya? Ah, alamıyor mu ben bunları? Ana ben bu hediyeleri alamıyormuşum be. Noel Baba bana benim olmadığı için bana vermiyor galiba, alamıyorum. Başkasının dileği olduğu için alamıyormuşum ya. Öf, çok üzücü. Yatakta zıplamaca, yatakta zıplamaca. Oo, bana ne ya, ben hediye istiyordum, iPhone istiyordum ama neyse.
Ho ho ho! Atlayın bakalım.
Atladım bakalım Noel Baba, Noel Babişko. Haydi gidelim.
Aman cinlerim, iyi koruyun burayı. Ho ho ho!
Noel Baba yaşasın. Şimdi sen benim babam. Noel anne de annem mi oldu?
Evet güzel kızım. Yalnız buraya sakın kimseye gösterme, tamam mı?
Tamam Noel Baba yaşasın. Noel Baba babam oldu. Noel anne de annem oldu. Woohoo!
Ho ho ho! Mutlu Noeller!